Cümleten selamun aleyküm. Videoya başlamadan önce beğenimizi atalım ve ondan sonra elma ve domatesleri toplamaya başlayalım. Elmaların topladığımız ağaçlar bunlar. Çoğunu şu diğerinden topladık. Neredeydi o? Aha. Çoğunu buradan. Toplamadan elma düştü. Niye düştü? Düşen çürük. Çürük.
Hani yaptın?
Videodayım. Sağlam. Arasında var ama olsun.
Sana benim çekiyorsun. Gelecekler sakız çiğniyorsun.
Şimdi domates toplanacak da. Toplanmış zaten yarısı.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah herkes iyidir. Sana önce de o kıp kışı karardı. O ne? Kim, kimse alamaz onu ki. Gelin domates toplayalım. Akşam da oldu. Bakın abi ya. Gelin de ye, toplayın da yiyelim. Gel. Salata yapalım. Ne güzel yenir. Abi şalvarım da çok güzel. <laughs> Bursalılar gibi. Ee, geçen ne günü video çektik. Ne günü çektik video? Dün müydü? Önceki günü müydü? Bir tanesi yazdı ki Ayşe Hanım sakız çiğneme. Kardeşim ben hiç sakız çiğneyerek videoyu hiç çek, hiç girmedim sakız çiğneyerek videoya. O günü yok canlı yayında mıydı? Canlı yayındaydı da.
Hmm.
Öyle mi? O canlı yayındaydı ha. Ben hiç sakız çiğneyerek ne videoya da ne canlı yayına girdim. Ee, ağzımda salatalık vardı. Oğluma hemen açtı.
Canlı yayın değil, video.
Video muydu?
Hmm.
Hemen açtı. E, on, şey ağzını sanki şey sakız gibi zannettiniz ama ben sakız çiğnemem. Yani çiğnerim de videoda çiğnemem. İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, iyilik versin. Ha burada birazcık toplayalım bunlar da. Sıcaktan artık hepsi mahvolmuş durumda oldular. Ha buraya baksın.
Oldu değil mi? Çatlayla bak. Mübarek ne güzel kokay. Yerli domatesi iyi arkadaşlar. O kadar güzel kokay ki. Ha buraya bakın mübarekler. İnşallah iyisinizdir. Reyhan'ım, Arife'm. Sabah gene konuştuk onunla. Arife'm çıtı pıtı Arife'm. Çok da bir uyanık bir kızımız. Tam da bana da öyle biri lazım. Arife seni öpüyorum. Sema Nur, benim takipçilerim. Herkesin hakkından geliyorsunuz. Allah razı olsun. Hiçbir şey bana bırakmayasınız. Çok sağ olun, var olun. Bak tatlarımdan tohum ayırdım annesi bak. Bak şunlar tohum. Ver bana çekeyim onu.
Ben çaktım.
Aa, bunlar tohum arkadaşlar bakın. Şimdi burada iyilerini ben hep tohum ayırıyorum. Kötülerini alıyorum. Kötü derken de küçükleri de vallahi o kadar lezzetli oluyor ki. Ölmese sağ sağ seneye ekeriz inşallah.
Aha.
Aha, gene geldi mi? Hiç ayrılmaya peşimden ki. <laughs> Asma ne, asma günahtır asma.
Bırak, bırak.
Oo, yemin süreci asma.
Dur oğlum, dur dur dur. Yırtacağın tişörtü dur. Gözlerinde renk.
Dilsiz hayvan da o. Kaç bakayım.
Tavuk yedi bugün. Tavuk aldım onu.
Şimdi incelemeye başladı. Kaç yakından çekme beni.
Elmalar toplayalım şimdi.
Bitti mi domates?
Hmm. Daha önce de topladıydım.
Onları da getir.
Çok sonra da getiremem şimdi.
Diğer kap, e, kapta da vardı. Onlar şu tarafta görünüyor mu buradan kap? Yok. Görünmüyor.
Tabii salatalığın güzelliğini.
Kopar. Ver bana.
Yerli salatalık arkadaşlar. Ha burada da var bir tane. Bir tane değil, iki tane. Rabbim veriyor Allah.
O ilk kopardığını versene bana.
Allah veriyor gibi.
Asıl lezzetli olan bu işte. Bu dal salatalığı, yer salatalığı değil. Bak.
Hmm. Yani köy salatalığı.
Asıl ziraat olmayan yerli bu işte.
Gel elma toplayalım.
Elmaya mı?
Evet, toplayalım.
Haydi elmaya. Elmaya giderken
Akşam oldu. Bırak ki.
elmaya giderken armut buldum. Linda gibi yap bakayım kulaklarını. Ha. Dur büyüklerini yapalım dur. Dur dur. Ha buraya buraya. Ha. Yine kaçtı.
Arkadaşlar gelin elma yiyelim. Allah toplayalım gel. Bunlar da kimse yemiyor. Benim yine o kadar elma yerler ki bayılırlar. Ha bunları geçen sene hastaneye yatırdım. Sallayını kırdım, doktora <laughs> yatırdım. Geçen sene daha çok vardı. Bu sene o kadar yok onda.
Bu arada kanala abone olmayanlar da abone olursa seviniriz yani. Çoğu kişi abonelik dışı. Unutuyorsunuz herhalde. Ücretsiz ha bu arada, paralı değil. Kimileri paralı abonelik yapar. Şey üyelik.
Öyle mi oluyor?
Ya üyelik veren de var. Abone olmak parasız da.
Üye ne oluyor?
Onu sen açarsın. Desin ki işte üye olursan şunları şunları sen izlersin falan fistan. Ayrıcalık tanıyoruz.
Ne var ki ne izleyecek? Abi hep herkes izlesin. Ayrıcalık hepsi de bir. Boşa para vermeyin.
Yani bizde bedava. İzlemesi de abone olması da.
Para vermeyin. Boş ver. Herkesin kendine göre sıkıntısı var. Seyrediyorsunuz. Yeter. Allah razı olsun.
Seyrettiğinize göre hepsi de olur.
Ezdin kedi.
Ayağımın altına çıkmaya hiç de.
O yere alan daldakini alsana. Yerde.
Hani?
Almış yere. Ha. Sağda.
Onlar yemiş. Ne yapayım onları? İnceleri bırakayım.
Oğlum bugün çok sevdim seni ya.
<laughs>
Şşş. Ayık ol abi. Gel. Kapanı koparacağım, bunu yiyeceğim bunu böyle. O değil, severken öldüreceğim onu.
Ah, olsalar da hava elmalardan versen bunlar da yeseniz. Havliye bak mübarek ne? Vallahi de billahi. Tatlı. Altın alalım da biber. Ha?
Var mı?
He.
Haydi biber o zaman.
Gelin biber toplayalım arkadaşlar. Sana abi mübarekler. Ha bu kedi de benden hiç ayrılmaz kardeşim. Etini camın. Ha buraya baksan. Ne ola ki bilem ayrılsa benden. Karnı aç değil yani ha. İyi. Ama benden ayrılma. Çünkü ne diyorsan? Sokak uşağı mısın?
He?
Sokak çocuğu musun?
Ha.
Nasıl oluyor bu sokak çocuğu? Senin anan baban yok mu?
Benim anam babam var da onunki şüpheli.
Nasıl bu sokak çocuğu, çocuğu oluyor? Anası bak hep karşımızda. Babası da evde. Nasıl?
Vallahi çoğu kişi yazdı ki Mehmet'te gözü var. Herhalde bana aşık oldu.
Kim? Heves kaldım.
Ya ona da şimdi hak vermek lazım o kadına da.
Heves kaldım.
O da kapıldı benim havama, cazibeme. Ne yapsın?
Cazibenin kapında da sokak çocuğu mu demek lazım.
Babam aray beni.
Onlara, aa bak başta var arada.
Niye aray biliyor musun?
Niye?
Gelirken benzin de alacaktım petrolden. Gördü beni petrolde.
Hangi petrolde?
Aşağıdakinde.
Ee,
Aklı kaldı bende. Gittim oraya diye.
o motorun sahibini bir bulabilsem. Demin aradım onu da karakoldan dedi bakacaksın dedi. Cesaretine gel.
Motorun sahibini bulsan ne olur?
Bulsam ne olur ceza vereceğim ona.
Neyin cezasını vereceksin?
Habacını
Ehliyetim var. Ehliyetim var. Sen değil, padişahın gelse bana ceza yazamaz.
görüşürüz.
Ehliyetim var, ehliyetim.
Görüşürüz.
E görüşelim. Motor değil, uçakta sürerim ben ehliyetim olduktan sonra.
Ben onu bir yakalayan bulayım da. Padişah ben yapacağım senin usulü. Bakalım kimin nesidir bu, kimin fesidir da. Bu hiç ural olmay bu motorda. Zırt aşağı zırt yukarı.
Hmm.
Bakacağım. Bak ha şimdi o şeyin Pervin var ya.
He.
Pervin'in eniştesi ha şimdi yoldaki değil de Allah bilir. Kafa ortadan bölündü.
Ya anne, gece saat dörtte adamın sürdüğü motor altı yüz C C motor. Adamın sürdüğü motor üç yüz üç yüz elliye kadar basıyor kilometresi. Benim sürdüğüm altmıştan yukarı gitmiyor. Benimki scooter, motor değil. Anladın?
Skuter mukutur anlamam ben istemiydim onu.
Yakında polo alacağım, dur.
<laughs>
Abi davaları bir kazanayım.
Hangi davayı?
Ha?
Ha o şey, şey mi diyor sana?
Abi operasyon çocuğu var ya.
Ha.
Onun davası.
Operasyon çocuğu kim?
Bana sokak çocuğu diyene ben operasyon çocuğu diyor.
Hı. Ah kızım sen operasyon şey, sokak çocuğu dediğin kişi yani ayıptır, ayıp, ayıp. Gerçekten ayıptır. Anladın mı? Gerçekten ayıptır. Bir, bir insana öyle laflar, sen bence hiç oraya bir şey yazma.
Okumamış, ne yapsın cahil.
Sen o yazmandan bile rezil oldun.
O değil, yazay sili, yazay sili. En son Almanca yazdı. Kadın Almanca yazdığına da pişman oldu. Bizimkiler saldırdı ona Almanca.
Dileğime gideyim ben. Dilek. Sandalyen kürekle yolladın, aferin sana benim dileğim. Bak senin hakkından geliyor.
Bir baktım yorumlar doldu Almanca. Millet başladı Almanca yazmaya.
Ee, senin hakkından geliyor. Zannetmeyin ki biz kimsesiziz. Türkiye bizden, Türkiye.
Bir de diyor ben ne dedim. Daha ne diyeceksin? seksen beş yaşındaki karıya kafir dedin, koca karı dedin.
Benim anacığım değilsin. Aslında var ya bak sen bile yanlış onu hitap ettin. Niye de? Benim annem günah söylemiyor.
Bak bunu bir kere ben burada izah edeyim. Şimdi hani değilsiniz değilsin videoda ya ki işte nene işte bu arada işte şey yapayım başka bir ağzından kaçırdığı şeyleri ben o ortama atsam var ya, bak ben her şeyleri saklıyorum.
Ağzından kaçırıyor bir şeyler.
Bak benim e, herkes bana diyor ki Ayşe işte göster, Ayşe söylesin, bırak. Bak ben her şeyleri gizliyorum. <clears throat> Anladın? Benim anacığımın ağzından bir kere günah çıkmaz. Sadece ne der biliyor musunuz? Sadece der ki benim hakkımı yiyen hortlasın. Haram olsun. Benim annemin ağzından bir kere aha direkt yapsın.
Allah onları cehenneme direkt yapsın.
Benim annemin sadece günahı budur. O bu bunu o ağzından kaçırdığı dediği kelimeler başka bir farklı. Çünkü sizler de biliyorsunuz. Herkes de biliyor bizim e, ne amaçla çıktığımızı, ne diye. Benim kabime yazdın ki işte polis iyi de getirdi. E sen de senin ananın kabisine getir polis. Tamam mı? E, ananı bakmama manasını yap. Koy oraya polisi. Desinler ki ben evime polis yolladım. Ben anamı e, bak bakacağız mı polis yolladım. Sen de öyle yap, tamam mı? Sen de örnek al.
Ya ben dedim ona diyeceğimi de kapıma polis geldi. Amir geldi. Bir köpek eksikti.
Hı.
Bir köpecik eksikti oraya. O anladı beni.
Yazık ya, yazık, yazık, yazık. Ben ne kadar bir kötü bir insanmışım. Ben ne kadar bir bak cahil olmaya cahilimdir.
Linda. Şşş.
Ee, neden cahilimdir?
Linda.
Çünkü ben kimsenin mesela böyle kavgasına, yanlışına, doğrusuna karışmadım. Hep susarak, sus, susmayı hep tercih ettim. Onun için ben bu yönden ben cahillik yaptım. Bak ben Trabzon'a gidiyorum, oğlumdan gidiyorum. Niye? Ben altı senedir bir kör gibi yaşadım. Kör var ya, kör benden iyi. Gene en azından çubukla gider bir yere. Ben kördüm, kör. Ben Trabzonlu olduğum halde, Akçaabatlı olduğum halde ben bazı yolları bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Nereden nereden gidilir diye bilmiyorum. Ben kör yaşadım. Ben anamla uğraşıyorum, babamla uğraştım. Evimle, çoluğumla, çocuğumla, işimle, çocuk okuttum. Ee, benim hayatım hep böyle geçti. Anladınız mı? Ben şimdi mesela benim e, kendi akrabam da vardır. Biz akrabalarımıza bizim işimizin yüzünden hiç kimseyle böyle giri çıkmazlığım yoktu ki. Ama öyle oldu ki o da bir kötü bir insan diye olarak geldim buraya ki olsun. Herkesi de ben Allah'a bırakıyorum. Her şeyi Allah'a bırakıyorum. Rabbimin e, şeylerine bırakıyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Bir tane şarkı çıktı da. Neydi o? Level C beşin şarkısı. Biraz gençlere hitap ediyor ama bizim takipçiler de gençtir ya. Düşmanlarıma o şarkıyı dinlemesini tavsiye ederim. Neydi onun adı? Uğraşma benimle, başını yakarsın. Peki peki peki. O şarkıyı dinle ama ilk bir dakikasını dinle. Gerisi size göre değil. Hala otuz saniye, bir dakika, ilk bir dakikasını dinleyin. Düşmanlarım anlar beni.
Şarkıyı bilen de bu arada yazsın oraya ilk bir dakikasındaki sözleri.
Vallahi ben kimsenin karşısına hiçbir zaman, mesela kavga etse bir oğlum, hiçbir zaman kimseyle veya bir tartışma duysam hiç kimseyle muhatap olmam. Ee, her şeyin bir yolu yordamı var. Hakimi de vardır, avukatı vardır, savcısı vardır. Ben de ada- adalete güvenirim. Hiç gerek yok. Ben kendimi, hani ben bir önceleri çok kavga ederdim, çok sinirlenirdim, çok bağırırdım. Vallahi ben onları seyredince arkadaş kendimden utanıyorum. Relax. Gülerek cevap vereceğim artık. Dünya çocuklarıma yeter ki bir şey olmasın. Evimin huzuru bozulmasın. Sağlığımız bozulmasın. Çocuklarımın Allah acılarını bana göstermesin. En mutlu şeyim o. Benim burası yıkılmış, orası yıkılmış. Bana ne? Dünya yandı. Evler aşağıya geldi. Ne oldu? Ölen daha geri gelmiyor. Ev gene gelir, bahçe gene gelir. Çok şükür sağlık var mı? Huzur var mı? En büyük nimet budur. Benim için ne bilir, öf, tıs gider mırs gider. Allah'ıma çok şükür aç değiliz, açıkta değiliz. Bu arada herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bütün bütün takipçilerimi çok ama çok, benim arkam var, o kadar bir kuvvetli arkam var benim ki siz varsınız. Türkiye var. Türkiye, çoğu Türkiye seyrediyor. Türkiye'm var. Herkes Allah herkes kalbinin ekmeğini ye. Rabbim şu kalbim temiz olduktan sonra herkes benden bilirdir. Benim kalbim o kadar temiz ama sevenlerime temiz. Sevmeyenlerim o kadar bir kara bir taş duruyor burada. Onlar asla affolmayacak bir şekilde. Dur, onlar burada duruyorlar. Asla ve asla, asla ve asla onlar olamaz. Sizleri ben çok seviyorum. Allah sizlerden razı olsun. Büyüklerimin ellerinden. Bak orada gene bir tane Murat Uçar. Fransa yazdı ya. Ee, neydi adı onun? Şerife mi? Hediye mi? Öyle bir şey yazdı. Her neyse Murat Uçar diye diyeyim. Ee, ben de sen annemin elinden öptüm. Ben de senin ellerinden öperim.
Murat Uçar vefat etmiş oğlu.
Ha oğlu, o, oğlu vefat ama kendisi.
Murat Uçar vefat etmiş işte.
Tamam, annesi duruyor. Annesi yazar.
Tamam, Allah rahmet eylesin diyelim abi.
E, hep ben okuyun zannetmeyin okumayı diye. Büyüklerim bak tekrar söylüyorum. Sen benim, siz hepiniz annemin ellerinizden öptünüz. Ben de sizin ellerinizden öperim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden. Çok sağ olun, var olun. Allah e, hastalarımıza şifa versin. Ölmüşlerimiz rahmet eylesin. Cennetlerini Rabbim koysun. Ee, Allah kimseye evlatla imtihan etmesin. En büyük sıkıntı odur. Rabbim e, başka bir sıkıntı vermesin. Rabbim çocuklarımı sağ selim çok şükür. E, herkesten diyelim tekrar. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize hoşça kal. Sevgiyle selamlar. Hoşça kalın. Mutlu kalalım.